Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne çekeceğiz?
Öyle.
İki tane kabımız var. Şimdi annem bunları ayarladı. Böyle. Biz bunlardan birini seçeceğiz. Hangisinde hangisi var bilmiyoruz. Şimdi seçeceğiz ama aslında şu en çok iyi eşyayı alan kazanır bir oyun bu. Mesela hangimize iyi bir şey çıkarsa, yani hangimizin daha fazla iyisi olursa o kazanacak. Şimdi evet. Hazır.
İlk kim başlasın?
Hangi kutuyu sen alacaksın?
Nasıl?
Hangisini sen alacaksın? Hangisini istiyorsun? Ben hangisini istiyorum bilemiyorum. Ben bu sarıyı istiyorum.
Ben de onu istiyorum.
Ama ben sarı istiyorum.
Ben de sarıyı istiyorum.
Sarı mı?
Aa, taş makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas. Taş.
Peki niye ikimiz de sarı istiyor? Sen baktın mı?
Ya. Gerçekten.
Taş kağıt makas. Ha, ben kazandım.
Hayır.
Kestim.
Üçte bitiyor.
Tamam.
Üçte bitiyor.
1-0 taş kağıt makas. Ha, 2-0 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ha, 3-0 ben aldım. Evet, aç bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İnşallah bunda güzel bir şey.
Kesin.
Burada kötü bir şey var.
Jelibon.
Jelibon bende. Jelibon bende.
Ama nerede ben de?
Ha, dişli jelibonlar da burada. Ben bunları hiç sevmezdim. Bakın. Efsane. Orada nar yiyor ekşi. Ben jelibon.
Tamam bitti.
Evet. Şimdi part 2'ye geçiyoruz. Annemi çağırıyorum ben. Anne! <laughs> Arkadaşlar şimdi annem koydu gitti. Evet. Hangisini istiyorsun? Bu sefer Buğra'ya bırakıyorum. Diğerinde yenildi. Evet, bu şu an ben 1'im Buğra 0.
Dur.
Çünkü Buğra kötüyü kazandı o yüzden. Evet, şimdi sana bırakıyorum. Kazanamadın, istediğini al. Ay arkadaşlar. Burada çok heyecanlıyım. Şimdi ya kötü.
Bunu.
Ay, emin misin? Bana ne? Limon.
Ya ama ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama bak. Bunu kaç? Ne? Kaç tane?
Ye. Minnacık bir ısırsan arkadaşlar, çünkü o çikolatanın tadını biz hiç beğenmeyiz. Naneli çikolata mı olurmuş?
Ay.
Tamam. Hayır ama hayır.
Aa, tamam bitti.
Çıkarırsan. Ayşe bu sefer iyi Buğra'da olacak çünkü çikolata yani iyi. Ben de limonu yiyeceğim.
Ya çok kötü ya. Ben yedim bak tamam.
Evet. Ben de yedim o zaman. Hatta ben ama limon güzel biliyor musun?
Çok kötü.
Ferahladı beni. Evet. Bu çikolata arkadaşlar şimdi Buğra kazandı diyelim çünkü ben Buğra kazandı.
Hayır.
Çünkü Buğra ısırdı ama bana kötü limon çıktı, ona çikolata çıktı. Yine kötü olsa da tadı yani beğenen var.
1-1.
Ben bir Buğra'nın çikolatasının tadına bakmak istiyorum.
Ay. Oo. Oo.
Kim kazandı?
Çok kötü. Oo. Ben niye yedim onundan?
Kim kazandı?
Bu turu sen kazandın. Şimdi 1-1 devam ediyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Hazır. Şimdi hangisini seçiyorum?
Bir dakika neydi?
Bu sefer ben seçiyorum.
Bir dakika.
Ben seçiyorum. Ben bunu alacağım.
Neyle neydi?
Sen bilirsin, ben bilirim. Ben bunu seçiyorum.
Hayır, neyle neydi?
Nasıl neyle? Videodayız şu an, evet.
He tamam hatırladım.
Bu şey herhalde. Boş suyla dolusu. Ben bunu seçiyorum. Bunu da sana kalıyor. Kaybeden seçiyor. Oo, bana su çıktı.
Ya ama taş makas, ben bunu istedim.
Ama hayır, kaybeden seçiyor.
Ya.
Boş su.
Kivi.
Çok güzel. Evet. Şimdi ben 2. Buğra 1. Evet. Devam ediyoruz. Sularımızı şöyle koyalım.
Sen
Kenara.
şimdi
Şimdi part 2. Arkadaşlar 3'müş herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum kaç kereydik.
3-3. Part 3.
Part değil aslında, neyse. Evet, oynuyoruz, devam ediyoruz. Diğer tura geçelim biz. <laughs> Arkadaşlar şimdi Buğra seçiyor çünkü ben kazanmıştım. Evet, seç. Ay ben çok heyecanlıyım. Büyük ihtimalle Buğra ödüllüyü alacak. Evet, seç. Bu mu? Veriyorum o zaman. Ben de bunu alayım. Ay inşallah bana iyi, sana kötü çıkar.
Hayır.
Al bakalım.
İnşallah bana iyi çıkar.
Bana yapıştırıcı çıktı.
Ya bana kötü çıktı.
Salak. Bu kazandırıyor. Ama bak arkadaşlar, tadı kötü ama bu yenilebildiği için Buğra kazandı ketçap. Şimdi sana onu vereceğim.
Ya çok kötü ya.
Yiyeceksin bana ne? O zaman puan bana geçer. Puan bana mı geçsin, sana mı geçsin istersen söyle.
Bana.
O zaman yiyeceksin. Şöyle şu kadarcık ye.
Hacı mı?
Acı değil, tatlı. İyi.
Güzelmiş.
<laughs> Arkadaşlar bana yapıştı çıktı. Buğra ile beraber 2-2 olduk. Hadi bakalım. Diğer tura geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi annem geldi koydu. Şimdi arkadaşlar burada iki tane kalem var. <laughs> Biri kız kalemi, biri erkek kalemi. Şimdi bunun ikisi de kalem olduğu için biz şunu yaptık. Biri Beşiktaşlı kalem. İkimiz de Beşiktaşlı olduğumuz için Beşiktaşlı kalem kime geçerse puan ona geçiyor. Kime alıyorsun? Sen kazanmıştın, bu yüzden ben alıyorum. Ben de bunu seçiyorum. Evet. Bakalım.
Bence ya.
Bana Beşiktaşlı kalem çıktı. Evet, Beşiktaşlı. O yüzden puan bana geçiyor. Ben 3 alıyorum. Buğra 2.
Ya.
Kız kalemini aldı. <laughs> Evet arkadaşlar diğer tura geçelim.
Ya.
Bu arada ben 3'üm, Buğra 2.
Arkadaşlar şimdi diğer tura geçtik. Şimdi bunun birinde toka, birinde eldiven var. Bu sefer toka kime çıkarsa o kazanacak.
İnşallah eldiven.
Hadi bakalım. Neyi seçiyorsun? Ben kazanmıştım. Şimdi sıra sende. Çiçekli toka kime çıkarsa onda olacak. Al o zaman.
İnşallah çıkar.
Bana. Evet açıyorum inşallah. Ben dördüm. Buğra iki. Arkadaşlar bana çiçekli toka çıktı. Evet Buğra'da eldiven çıktı. Şöyle futbolcu eldiveni.
Bitti mi?
Evet şimdi diğer tura geçiyoruz ve diğer turda son. Arkadaşlar şimdi hazır. Arkadaşlar biz niye her oynamada böyle terli bir şekildeyiz? Her turda. Arkadaşlar annem koyarken biz böyle Buğra'yla kıkır kıkır gülüyoruz ve kapatıyoruz gözümüzü. Şimdi arkadaşlar bunda ne vardı? Bant ve ne vardı? Roblox kafası vardı, tamam mı? Şimdi birini seçeceğiz. Hangisinde Roblox kafası varsa kazanıyor. Buyur. Ben seç. Yok sen seçiyorsun. Kaybetmişsin. Seç şimdi. Niye bunu aldın? Niye bunu aldın? Göründü mü?
Canım.
Arkadaşlar ben kolumu koyduğumda şöyle olmuştu büyük ihtimalle. Bant, bant, bant. Bana bant çıktı sana. Aa, arkadaşlar oha bakayım. Çok ben göstereceğim. Evet Buğra kazandı ama oyunu ben kazandım. Ben 4'üm sen 3'sün. Bir puanla ben kazandım. Akşam şu Roblox oyuncağına bakın. Çok tatlı değil mi? Şu an görünmüyor. Şöyle bakın Roblox oyuncağı. Böyle. Çok tatlı. Işıktan bir bok görünmüyor. Şöyle. Yani gördüğünüz kadar işte. Evet arkadaşlar, kazanan benim.
Aa!
4 ile 3 ben kazandım. Tebrik ederim. Bok gibi oynamıştınız. <laughs> Gel buraya.
Siz de bok gibi oynamışsınız. Tebrik ederim.
Sus bak, kaldırılacak video. Tebrik ederim. Çok kötü oynadığınız için ben kazandım.
Tebrik ederim. Çok kötü oynadığınız için ben kazandım.
Ben kendi bin kazandım. Bildiğiniz gibi siz 3'sünüz, ben 4'üm.
<laughs> Hayır, ben de öldüm sizi.
Arkadaşlar biz bunu bırakalım. Benim kazandığımı hepiniz biliyorsunuz zaten. Neyse biz geçelim galibimizin konuşmasına. Ben Buğra'nın kazanamayacağını zaten biliyordum. Buğra şanslı değil. Ben şanslı mıyım? Ben de şanslı değilim. Evet, çıktı işte, ben kazandım. Öyle ödül yoktu bunda. Ödülsüz öyle kazanan en fazla kime en iyi şeyler çıktıysa o kazanıyordu. Ben kazandım. Evet hepinize lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Üçüncüsü gelir. Hayır bu ilk çekişimiz değil mi? Evet kutularla ilk çekişimiz oldu. Evet inşallah ikincisi de gelir ama ne olursa
Ne olsun?
Hem biz bu video 1000 like sadece 1000 like. 1000 like alırsa ve abonemiz kaç olursa?
100.000 abone.
100 bin. 100 bin olsun. Hem plaket açarken video çekelim hem de büyüyelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kalp takıştır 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 takıştır.
Kalp.
Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.